Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde Tahir ile Reşat yüzleşmesi gerçekleşti diyebiliriz arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Biliyorsun Tahir yıllar önce vicdanı sevmiş ve babasının izni olmadığı için Şükran'la evlenmek zorunda kalmıştı arkadaşlar. Bu bölümde Tahir ile Reşat yüzleşmesi gerçekleşti. Tahir içindekileri babasına döktü arkadaşlar. Peki sizce Tahir'in bu sözlerini doğru buluyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Eğer ben de Ömer gibi sana karşı çıksaydım vicdan bu durumda olmazdı. Bu yolda olmazdı diyen Tahir babasına böyle sitem etti arkadaşlar. Ömer dizisinde heyecan yüksek bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Tahir adeta babasına sitem ettiği anlar bizleri ekranlara kilitleyecektir. Şükran Ömer dizisi yeni bölümde büyük bir ihtimalle arkadaşlar Tahir'in bu sözlerinden sonra evi terk edecektir. Dizimizde heyecan yüksek bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu bölümü kaçırmayın derim. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.